Kırıldı da bir daha kırıldım diye onu korkuyorum. Çok kırıldı. O çok ameliyatlar yaşadım ondan ben.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol kızım.
Ne yapıyorsun?
Cevizleri budattım da onları budaklarını doğruyorum.
Hı.
Kesiyorum yani.
Kızlar da sana yardım mı ediyor?
Torunlarım da yardım ediyor. 2 günden çilekler temizlenir.
İşler başlar.
İşler açılacak galiba.
Evet.
Soğanımız dikilecek, sarımsağımız azıcık biraz daha var.
Ramazan da geliyor hayırlısıyla.
Ramazanımız var.
Az kaldı.
Bugün başlayacaktım Hatime.
Camide yapacakmış hoca ya. Hoca camide yapacakmış.
Cam benim uzak geliyor ya.
Bugün hava da çok güzel.
Havamız da çok güzel Allah.
Güneşli. Dün bol yağmur yağdı köyümüzde.
Bereketimiz yağdı.
Evet, hayırlısı yağsın. Yemyeşil ovamız. Şu dağların ucunda da kar var. Şimdi internetim olmadığı için bu videoyu yayınlayamayacağım. Hayırlısıyla Adana'ya gidince yayınlarım. O zaman da Ramazan olur.
Evet, canın isteyeceğim gitme. <laughs> Yine vatanım, vatanım, vatanım demiş her günün hesabı.
Evet, aynen. <laughs> Ağaçlar budandı. Aynen.
<laughs>
Allah'ım afatından korusun.
Amin.
Bir daha yaşatmasın.
Amin amin.
İnsanın evi, ocağı, eşyası neredeyse canı orada oluyor.
Tabii. Çocuklar da tabii sıkıldı. Belli bir düzenleri var, okulları var.
Çocuklar eve gidelim babamı özledik diyorlar. Babasının sesini duydu mu?
Baba baba diye ağlıyorlar.
Babacığım ben seni çok özledim.
Küçük şey diyordur ona.
Küçük küçük.
Küçük dün de büyük de söylüyor.
Büyük de sıkıldı.
<laughs>
Yarın doğum günü 21 Mart. Ondan okulda olsaydım bir de karateye gidiyor. Şimdi aynen.
Mutlarım mı diyordu.
Ha, Hatice bir kucak getiriyor.
Maşallah Hatice. <laughs> Çekme diyordu.
Güzel de diyor Hatice'ye. Hatice.
Çeksin ne var?
Alo.
Akşam Ahmet Ayı getirdi.
Aferin kızlarıma.
Hatice Ahmet Ayı getirdi akşam.
Onlar dalları getiriyorlar. Anneannesi de küçük küçük kesiyor.
Sözü baktırdı bu yıl.
Sözü baktırdı vallahi. Ha, öyle de.
Ay. Bahar geldi herhalde.
Geldi çaptı.
Bak bak baharın geldiğine bak.
Bugün yarın 21 Mart ya, Bahar Bayramı.
Neşe. Neşe bak bu çiçeği çekebilsen.
Evet, çocuklar yaklaştırsın.
Ben Aybüke.
Ayağımdan rahatsız olduğum için gidip çekemiyorum.
Tamam gelince de.
Ayakta çekim yapamıyorum. Oturduğum yerden çekiyorum. Kızlara çektiririm. Şurada bir tane çiçek var. O çiçek baharın habercisiymiş.
Babamı çalıştır diyorsun motora.
Bengücüm kolay gelsin.
Teşekkürler.
Aferin kuzuma benim. Getir kızım.
Uy, uy kuzuma geliyor.
Hem güneşleniyorsunuz hem biraz hareket ediyorsunuz. Apartman hayatında bunlar olmuyor.
Bak Hatice hep bunları buraya gelecek. Kovaya koydu. Hatice beni bekler.
Hatice beni bekletiyor. <laughs> Bak koşa koşa gidiyor aşağıya.
Nasıl diyorum, uşak da veren olsa bunlar iş yapacaklar. Kızlar.
Yapar yapar. Orada oldu mu özlüyorlar. Anneannesinin videosunu açıyor. Başlıyor ağlamaya. Ben anneannemi çok özledim.
Herkes uygun olsa, uşak da olsa nimet.
İşte öyle diyorsun ya, Adana uzak.
Benim işim bu kadar işte, açık açık yapacağım. Ben öyle hızlı işleri gelemiyorum.
Tabii.
Ay.
Adana'da Adana'da.
Dinlene dinlene.
Şimdi uşak da olsalar burada yetiştirdiklerimden gönderin.
Tabii.
Acı buraya, acı buraya.
Geldin mi de bizde kalırsın.
Bir cumartesi pazar olur, düğün bayramı olur, beraber oluruz.
Ha.
Ama uzak. Ben şimdiden sonra gitmem gelmem
Memleket uzak.
Uşak köyündeyiz arkadaşlar.
yolumuz zor.
Burası Ege bölgesi. Biz Akdeniz'deyiz. Hep bu yerde kuru olanlar hep çilek.
Mayıs'ın son haftalarında üstünde çileği bile olur.
O zaman. Ne zaman başlayacaksın anne bunları temizlemeye?
Temizliği Mayıs'ın ay sonu mu şimdi bizim?
Yarın 21 Mart Bahar Bayramı.
Ha, 21.
Mart, Nisan, Mayıs'ta.
Mayıs'ın 15'inde temizlenir.
Mayıs'ın 15'inde çilek yapraklarının makasla mı kesiyorsun? Elinle makasla
Elimizden ovacalıyoruz.
ovcalıyorsun.
Sonra da makasla temizlenme yeri de oluyor.
Yeşil olan dalların. Evet. Şimdi bunların üstleri kuru ama altları yeşil.
Evet.
Allah'ın vergisi.
Vallahi maşallah.
Kışın kuruyor, yazın canlanıyor.
Evet.
Rabbimin verdiğini hiçbir şey vermiyor.
Kış uykusuna yatıyorlar. <laughs>
Uykudalar. Dün bile cevizler budaldı.
Şöyle yukarıdan çekeyim de.
Hiç diyor ağlamıyor diyor. Diğer kış uykusundalar diyor. Cevizler bile uykuda.
Uşaktan mı geldi?
İyi ya, her şey mevsiminde zamanında
He?
Uşaktan mı geldi?
olsun.
Uşaktan geldi. Şeyden aşağı karıcasarlı çocuk. Ama uşakta oturuyor.
Kendi arabasından geldi.
Kendi arabasından geldi, yattı. Beni 2 yıl mı oldu? Ne bu da şey aşı yapıverdi. Bir de budama yaptı.
Dün hava soğuktu, yağış da vardı.
Yalnız birazı kaldı.
2-3 ağacımız kaldı sadece. Yani yağmur yağıyor ama hani bir esinti çoktu. Poyraz vardı yani. Uşak içinde afat uyarı yapmıştı.
Çay mı içelim, kahve mi içelim? Ha?
Ya.
Gel hadi baba.
Gelin güneşe çıkın, hava çok güzel.
Aynı televizyon bakıyor.
Kızım bunu da kat.
Hatice kaçtı.
Bir git.
Çay molası veriyoruz şimdi.
Hatice gelin kaçtı.
Anneanne.
Katmerle. Bak hazır katmerle.
Bakalım. Evet, uşağımızın katmeri.
Yummy.
Kat kat oluyor. Lezzetli oluyor, güzel oluyor. Değil mi? Haşhaş var içinde.
Beğenmişte süzgeç yok mu?
Tarlamızın çiğdemi.
Heh.
Beğenmişte süzgeç yok mu direkt?
Yok yok.
Hayır.
Süzgeci kırılmış içinden.
Sen Neşe'yi vermiyor musun? Gelsin abi yaşayacağım.
Odunlarımız da burada budandı.
Neşe gelsin otursun bizimle beraber.
Yani uzak
<laughs>
Çok güzel.
utanacak mı?
Bengücük. Sen de çay içiyor musun annem?
Hı hı.
Aha, bak dede de camdan bakıyor.
<laughs>
Ah.
Hem güneşleniyor.
Camdan çay içiyor dede de.
Camdan sat. Niye camdaki?
Ya vallahi ne güzel.
Camdaki dede.
<laughs> Öyle diyorlar cam.
Camdaki kızdı, o da camdaki dede.
Camdaki kız.
Yanındaki kız dedi.
Manzaraya karşı.
Camdaki kız bizim mi diye.
Evet. Manzaraya karşı.
Evet, bak.
Oh.
Bizim değiş şeklinde bak.
Bir ay sonra yeşer ortalık.
Evet.
Zaten yaşarmış.
Şimdiden yemyeşil baksana maşallah.
Bir bulduyla inşallah.
Burada.
Buğdaylar yeşermiş.
Güzel inşallah. Herkes darlıktı inşallah bolluk olur.
Ya.
Buğdaylarımız iyi.
Evet.
Çilekler de yeşermeye başladı.
Cevizlerim de budandı. Allah'ıma şükürler olsun.
İnsana tabii büyük sıkıntı oluyor.
Odunum da hazır bak.
Evet.
Komşum da kıyıverdi, Allah razı olsun, taşıverdiler.
Burada da
Hatice'yle Nimet.
Nimet ablayla Hatice.
İlebada'daki günden sarılır.
Ben
Ramazan'da sarılır.
Bengüm de taşıdı. Torunlar da taşıdı değil mi?
Bengüm de Aybükem de taşıdı.
Bunlarla yufka yaparsın. Bunlarla da mangallık. Dallar, ağaç. Ne güzel.
Bir de etlik civciv aldım mı?
Oh!
Kümese koydum mu?
Sen çekersin, bana yollarsın. Allah nasip eder.
İnşallah.
Heh, biz de yayınlarız. Evimize gidince değil mi Bengüm?
Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Kebabından yiyek mi? Hadi kardeş gel gidek.
Açıkta tutma.
Gidek gidek gel gidek.
Ben balkonun altını yapacağım.
Adana'ya gel gidek. Yollar varsa gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Dün temizledim oraya. Bunu devireceğim. Hı? Kenarlarını duvar öreceğim.
Bengü Adana'yı çok özledi.
Adana'ya gidek mi?
Bir kapı, bir yanına da tel.
Ben babamı özledim.
Yavruları geliştirirse kadar orada tutacağım.
İşte baban da Adana'da olduğu için özledin değil mi?
Ben Sibir'imi özledim.
Ablasını da özledi.
Gelsen de sen de duruyoruz ya.
Geliyoruz, geliyoruz.
Çaylar soğuyor.
Hadi çayımızı içelim Bengücüm.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Yeşil duruyor. Öteki gülü de ne yapıyor bir yere taşıyamıyorum. Götürem diyor. Bakalım canım görsene. Bizim
Bengü.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Şöyle balkonun camından da bir çekim yapalım.
Şey yapayım.
Buradan daha güzel görünüyor.
he,
Buradan daha güzel görünüyor şöyle.
Biberler yeşermeye başladı.
Şöyle annem babamı da çekeyim. <laughs> Ne yaptınız? Aşağıdaki dalları mı topladınız?
dalları topladık.
Heh.
Attık yaptık.
Kestik.
Yancı yaktık.
Şimdi olduğu yerde kuracak. Sonra çuvala konacak.
3 demet, 3 demet oralarda hazırladık. Bir tavukların yanında kaldı.
Yukarı tarafta.
Buraya da hazırladık. Orada çalıları da yaktık.
Kalan çalılar da yandı.
Bugün güzel iş yaptık.
Şimdi
Kuşların ötüşünden belli bahar geliyor.
evet.
Biberler oturup yeşermeye başladı.
Buğdaylar çok güzel yeşerdi maşallah.
Şöyle bir çekelim, yemyeşil ilerler. Çok güzel. Artık köyde iş başladı.
Başladı.
Daha çok değerli. Dur bakalım. Nasip olsa Ramazan bayramdan sonra daha çok başlayacak.
Asıl bayramdan sonra, evet. Ramazan'a sayılı günler kaldı.
Şu
Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet.
Sağlıkla, sıhhatle Allah'ım oruçlarımızı tutmayı nasip etsin.
tarihi ceviz.
Allah'ım şimdiden kabul etsin. Hayırlısıyla bizi bayrama da kavuştursun.
Buldum senlere.
Kuş sesleri de çok güzel.
Merhaba arkadaşlar.
Bengücüm.
Ben de Neşe'nin kızıyım.
<laughs> Ben de Neşe'nin kızıyım diyor.
En küçük kızıyım.
En küçük kızım.
Annemi çok sever. Annemin videosuna Neşe'nin Tarif Adresine abone olmayı unutmayın. İsmim Bengü.
Evet, Neşe'nin Tarif Adresine hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız gönderilerimizden de siz de haberdar olursunuz.
Okula gidiyorum.
Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Anneme yardım edin.
Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Anneme yardım edin çünkü ayağı acıyor bir de.
Dile bak, dile dile.
Annesinin ayağı acıyormuş. Anneme yardım edin diyor.
İki değnek kullanıyor. Bir değnek kullanıyordu, iki değneğe geçti. Ben yardım ediyorum ona.
Evet, değnek kullandığım için çok fazla bir yerlere girmeden olduğum yerlerden çekim yapıyorum. O yüzden yapmış olduğum yemek tariflerime de ara vermiştim. Birkaç tane örgü yeleklerim var. Çok güzel anlatımlarım var. Onları da izlerseniz. Kuş sesleriyle videomu da burada sona erdiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.